Konuş işte ya.
YouTube Yaralıgöz'ü geçtik. Çatalzeytin istikametine doğru gidiyoruz. Hava bayağı sisli. Görüş mesafesi neredeyse 3-5 metre. Evet, Muhtar, İsmail.
Metin.
Buralar hep böyleyse zor vatandaşın işi. Hakikaten zor bir yol. Yağmur da başladı. Bugün araçtan kalktık. Yaralıgöz çevresini dolaşmak için yola çıktık. Fakat hava şartları gitgide kötüleşiyor. İşimiz zor. Pek bir görüntü alamadık.
Evet.
Şimdi
Sisten ötürü.
sahile doğru gidiyoruz. Deniz kıyısında birkaç fotoğraf alabiliriz diye düşünüyoruz. Bakalım ne olacak. Sis acaba ne kadar devam edecek böyle?
Yaklaşık 10 kilometreden.